Bugün on üç Temmuz iki bin yirmi, size Almanya Berlin'den fiyatlar göstereceğim arkadaşlar. Evlendiniz, e, ve Berlin'deyseniz buraya uğrayacaksınız. İlk geleceğiniz yer beyaz eşya bölümü. E, size burada birkaç fiyat göstereceğim. E, Berlin'de garsonluk yaparak bin beş yüz euro kazanabilirsiniz. Ayrıca hmm, işte bulaşık yıkayarak da falan. Neyse, konumuza gelelim. Burada Bosch marka, e, buzdolabı. Şöyle göstereyim. E, dört yüz on sekiz euro. Burada Samsung marka buzdolabı yine gördüğünüz gibi dört yüz seksen altı euro. Yani paranıza göre, bütçenize göre her türden, her fiyattan en düşük galiba bunu gördüm. Markasını bilmiyorum. iki yüz bilmem ne. Ve burada tabii ihtiyacınız olan şey ne? Çamaşır makinesi. Burada çamaşır makinesi bölümüne geliyorum. Böyle gördüğünüz gibi fiyatlar iki yüz altmış eurodan başlıyor. Ya burada bakın Beko dört yüz, üç yüz kırk, kırk euro Beko. Yani bir asgari, asgari ücret bin beş yüz eurodan hesaplarsak, değil mi? Yani, yani en düşük maaşlardan biri. Yani Bosch marka marka çamaşır makinesini alabilirsiniz.